Bir varmış da bir
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer teller iken, pireler belber iken, Emir hop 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 yatağın üstünde zıplar iken düşüvermiş yataktan. Annesi bir kızmış bir kızmış, başlamış Emir'i kovalamaya. Emir koşmuş koşmuş bir ormana gitmiş. Ormanda çok anlatılan bir masal dinlemiş. Bakalım neymiş o masal? Hadi hep birlikte dinleyelim. Bir varmış bir yokmuş. Günlerden bir gün tilki leyleği yemeğe davet etmiş. Davet ederken de leyleğe demiş ki, "Bizde misafir umduğunu değil, bulduğunu yer" demiş. Meğer tilki cimri mi cimriymiş. Bir de çorba çıkarmış topu topu. O da sulu mu sulu. Hem neyle getirse beğenirsiniz? Tabakla getirmiş leyleğin önüne çorbayı. Leylek gagasıyla uğraşa dursun. Tilki bitirmiş çorbasının hepsini. Leylek kızmış ama çekmiş sineye, çıkarmamış sesini. Bir zaman sonra da tilkiyi buyur etmiş yemeğe evine. Hay hay demiş tilki ve eklemiş ardından. Nasıl gelmem leylek kardeş, çağrıldığın yere erinme, çağrılmadığın yere görünme demişler. Ben dostlara naz etmesini sevmem, koşa koşa gelirim senin evine demiş. Tilki tam saatinde yemeğe gelmiş. Leyleğe türlü türlü diller dökmüş. Şu güzel, bu güzel, hele yemeğin kokusu, gel iştahım gel. Gerçi tilkilerin iştahı pek nazlı değilmiş. Her şeyi yerlermiş, iştahları çok açıkmış. Ama et kokusu bambaşka bir şeymiş. Bir çekin işinize o güzel mis gibi kokan etin kokusunu. Oh, tilki de öyle içine çekmiş ve karnı guruldamaya başlamış. Kuşbaşı galiba, bayılırım etin böylesine, hele kıvamında da pişmişse diyerek oturmuş top sofraya tilki. Derken yemek gelmiş, gelmiş ama nasıl? Kokusunu al, eti ara bul. Dar boğazlı upuzun bir çömlek içinde tam leyleğin gagasına göreymiş bu tabak. Tilki evirip çevirse de nafile, ancak kokladığıyla kalmış eti. Bir türlü içine ağzını sokup yiyememiş.
Kısmış kuyruğunu, dönmüş evine. Aç kaldığına mı yansın, leyleğe rezil olduğuna mı yansın? Yaptığına pişman olmuş ama ne fayda. İş işten geçmiş bir kere. Yaptığı tilkiye ders olmuş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatan benim başıma. İkincisi bu masalı dinleyen siz güzel çocuklarımın başına. Diğeri de misafirlerini çok seven, ona güzel davranan insanların başına.